Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bugün Hacı Gamer serimizde, Titanyum Günlükleri serimizde yeni bir videoda beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradaki madenlerimiz pişmeye devam ediyor. En son burada bırakmışız. Bunlar pişerken ben alttaki tarlayı toplamaya gideceğim. Tarlamız büyümüştü ve toplamamıştık. Hemen şöyle servetli kazmamı alıyorum, gidiyorum arkadaşlar. Bu bölümde şu görevlerle ilgili farklı bir şey yazacağız. Slash görev yazıp bakalım, hemen inceleyelim. Görev ustasına 37 çakmak taşı getir yapacağız. Görev ustasına 250 adet lerin tahtası getir, kolay bir şekilde yapacağız. Görev ustasına 40 adet herhangi bir balık getir, bunu da çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Çiğ görev ustasına 100 çiğ. Ulan bunların hepsini yapabiliriz biz, çok iyi. Hem de hepsini tüccardan alıp götürebiliriz. Gayet iyi oldu. Eğer ki balık tut tarzı bir görev olsaydı arkadaşlar, bundan sonra görevleri videoların başlarında değil, eğer sonlarında vakit kalırsa yapmayı düşünüyorum. Çünkü bir arkadaşımız demiş ki, ben de ona birazcık katılıyorum. Abi görevleri yapıyorsun, videonun bir kısmı gidiyor, sonra diğer şeylere başlıyorsun. İşte zamanı yetmiyor gibi gibi bir şeyler demiş. Birazcık haklı. Bu yüzden görevlerde bundan sonra hemen getir dediği şeyleri getirebiliyorsak götüreceğiz. İşte fakat işte 5 tane kirpi balığı tut veya işte 1000 tane taş kır falan filan diyorsa onları o bölümde yapacağımız asıl şeylerden sonraya bırakacağız arkadaşlar. Böyle bir karar aldım. Siz de şu an videodan yeni başladık. Bunlar pişecek, ben aşağıya toplayacağım. Siz de o esnada like atarsanız çok güzel olur. Bir de şöyle bir duyurum var. Şu an videoyu OBS'ten çekiyorum arkadaşlar. OBS'e alışabilirsem belki artık videoları Facecam'li çekerim. Facecam çekmesem bile OBS birazcık daha kaliteli fakat herhangi bir şekilde ben birazcık kontrol etmeme rağmen benim gözümden kaçan ayarlar olabilir. Eğer ki ne bileyim seste, yani ses daha kaliteli olacak diye düşünüyorum ben OBS'ten çektiğim için de. Daha kaliteli olsa bile sanki klavyenin, mouse'un sesi falan birazcık daha fazla gelebilir. Yani bu video diğerlerine göre farklı olabilirse şimdiden kusura bakmayın. Ben şu tarlayı toplamaya başlayayım.
Till you're blinded by the lights, so you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control of this paradise with honesty, but I in the dead of the
Farmı hallettim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalın topluluk kısmında duyuru geçtim. Aynı zamanda Discord'dan da everyone çekerek duyuru geçtim. Söyleyeyim arkadaşlar. Buradan da videodan da söyleyeyim. Yani oraları görmeyen arkadaşlarımız bilsin. Arkadaşlar 10 Ocak'ta lineerce bir sınavı oldum. Bakın sağda tarihi gösteriyorum. Bugün 12 Ocak. 11 Ocak'ta yani dün analiz final sınavına girdim. Bugün saat 2 gibi öğleden 2'de İngilizce finalim var. 23 Ocak'a kadar arkadaşlar sürekli sınavlara gireceğim ve ders çalışmam falan gerektiği için 23 Ocak'a kadar canlı yayınlar ve bu videoların hepsi hani gelmeyebilir, aksayabilir. Yani tamamen boş vakit bulursam video çekeceğim veya yayın açacağım şeklinde olacak. Hani tamamen hani bildirimleri açarsınız veya Discord'a gelirseniz her şeye anından haberdar olabilirsiniz. Yani çünkü tamamen random gidecek 23 Ocak'a kadar. 23 Ocak'tan sonra sınavlarım bittiği için tekrar düzene sokacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama 23 Ocak'a kadar her şey karışık gidebilir. Geçen gün yayında çünkü çok fazla soranlar oldu. O yüzden tekrar buradan da hepsini söyleyeyim dedim. Yanlış yapıyorum. Bir dakika. Şimdi buraya 2 tane atalım. Buraya da 2 tane atalım.
Burası patates özel kısımdı. Burası sadece patates özel. Burayı ben büyüteceğim fakat şu anda patates farmım çok büyük olmadığı için hani tek seferde toplarımda gelen patates sayısı buraya böyle yettiği için patates farmını şu anda büyütmüyorum. Şöyle şunu da alakası bir şekilde dağıtalım. Şimdi buradan madenlerimiz pişmiş. Yani fener alacak kadar paramız olmamış. Hani ben 390k falan olur sanırım da olmamış. Acaba satılmayan madenimiz falan mı var diye düşünüyorum. Bir spawn'a gitmek iyi olabilir. Bir spawn'a gitmek iyi olabilir. Ben şu spawn'a gitmeden önce fener için şu demir blok yapacağız ya. Fener için yapabildiğim kadar bir demir blok yapmak istiyorum. Hani muhtemelen yeteri kadar yapamayacağım ama olduğu kadar bir yapalım. Şöyle bir şey var. Demir blokları şeyden de yapabilirim arkadaşlar. Benim yatırım için biriktirdiğim demirler var ya. Onları kullanarak yani yapabilirim diye düşünüyorum baya. Onları kullanırsam baya olacaktır çünkü. Şöyle demir blok sayımız da 64 artı 19 oldu. Bir 64 artı birazcık daha gelirse oluyor. Yani kısacası ben feneri acele 2 basabilecek kadar kurabiliyorum. Niye nereden kuruyorsun abi derseniz de ya kurabiliyorum işte. Şimdi göstereceğim az sonra spawn'a gidince. Spawn'a gidelim ve bunları satalım. Enchli yaparak satmayacağım elmaları arkadaşlar. Direkt satacağım. Onu çok söylüyorsunuz enchli yap sat diye de bu videoda ben şimdi birkaç tane başka bir para kasma tekniği kullanacağım. Maden dışında. Geçen bölüm madene küstüm çünkü. Var bir küstüm yani. Birkaç bölüm belki maden yapmam görev beni zorlamadıkça. O kadar az şey çıktı ki hakikaten küstüm yani madene. Mutsuzum abi maden konusunda. Neyse elimizdekileri satışa koyalım. Ondan sonra görevleri yapalım. Görevlerin hepsi çünkü direkt tüccardan al getir görevi. Aa, parlament. Yok, İ harfi yok ama. İ harfi olması gerekiyordu galiba. Ben çünkü oyuna ilk başladığımda onun claim'ine çökmüştüm. Bitmiş bir claim vardı, ona çökmüştüm. Onun claim'iydi galiba. Her neyse. Zümrüt 1215, 1217, 1218, 1218.9. Yani 1200 ucuzdan koyacağım, hızlı satılsın. Hatta bu video içerisinde satılırsa çok iyi olur. 1214.9. Dün arkadaşlar 1.5 stack zümrütü yanlışlıkla 100'den koydum. Anında satıldı. Yayındaydık. Yanlışlıkla öyle bir patladık yani. Şu ekleyi ayrı mı yazıyorduk? Galiba Türkçe ekleyi ayrı yazıyorduk. Tamam. Neyse öyle bir dün 100k zarar ettik durduk yere ama yayında yani o şey benim ana hesapta, bu hesapta değil arkadaşlar. Mouse'umun yanında niye bir şey deniyor? Heh, tamam. 355'ten elmaslar gidiyor. 359'dan koyalım biz. 358'den koyalım. Aa, gitti direkt satıldı. 358'den koyalım. Yo, satılmadı. 10 adet zümrüt, 14 adet. Hepsini aldı. 17k geldi. Param artmadı. Ha, az sonra kenas yazarsam düzeliyor değil mi? Şöyle yaparsam. Güncel paranın 322k. Sağ tarafta da yazmıyor da alt tarafta güncellendi şu anda. Güzel. Şimdi hemen ne satacağız? Altının fiyatına bakıyoruz. 299.9 civarı.
299.8 o zaman. Bir tık aşağıdan koyduk yine. Tamamdır. Şimdi bizim başka satacağımız bir şey yoktu değil mi düşündüğümüz? Heh, şimdi şu görevleri hemen bir yapalım hızlıca. 30 adet çakmak taşı getir. Hemen. Vardır herhalde burada malzemelerde falan. 64 alalım abi. Yani 6.4 kinas tarzı bir şey yaptı. O kadar ucuz. Hop götürdük. Madenci ardan çıktı. 250 adet ladin tahtası getir. Hemen 250 adet ladin tahtası götürelim. Ladin odunu. Bir stek alıyoruz abi. Onu böyle çarpıyoruz. Zaten 250'ye yaklaşıyor. Birazcık artıyor. 6 tane artıyormuş. 40 adet herhangi bir balık getir var. Herhangi bir balığı ben claim'imde vereyim. Durduk yere balık almayalım ya da alalım. Ucuza balık varsa ama yok ya, claim'de var yani, boşuna para vermeyelim. Boşuna hiç para vermeyelim. Avcıda da 100 adet çiğ domuz eti. Ya inşallah ucuzdur ya. Bundan biraz çekiniyorum, 100 adet. 100 adet bundan biraz çekiniyorum. Domuz eti hangisi? Bu. Çiğ domuz eti. 6 tanesi 1K ise 60 tanesi 14K'dır. Ya çok pahalı ya. Çiğ domuz eti çok pahalı arkadaşlar. Bunu yapmayacağım ben. Yani param gitsin istemiyorum şu sıralar ya. Şimdi gitmeden önce en pahalı odun hangisi? Odun farmı yapacağız. Odun farmı değil de odun kasacağız. Farmını yapmayacağız. Odun kasacağız sadece. Odunlardan en pahalısı hangisi? Koyu meşe odunu 17 kinos. Akasya 24. Orman ağacı 18. Huş odunu 15. Ladin odunu 17. Meşe odunu 19. Yani akasya en pahalısı görünüyor. Bende akasya şeyi var. O zaman akasya odunu falan satabiliriz. Bir de aynı zamanda obsidiyene de bakalım gelmişken. İki taktik deneyeceğiz. Obsidiyen de kasacağız. Obsidiyen tanesi 108. Siteyi ne kadar obsidiyenin şöyle bakalım. Siteyi 7, 7.5K falan yani obsidiyen de iyi durumda. Obsidiyen de kasılabilir. Üşenmezsem bana obsidiyen de kasacağım. Ama üşenmek istemiyorum. Yapmak istiyorum yani. Şimdilik bir Velna'ya gidelim. 40 adet herhangi bir balık götür görevini yapalım. Şuradan balıklardan 64 tane burada çiğ balığım var baya. Şöyle görev en son nerede yazmıştım? Heh. Balık da götürelim. Bu olmayacak. Bu iptal, yapacak bir şey yok. 3 tane görev yaptık. Balıkçımız 5 level olmuş oldu. Çok iyi arkadaşlar. Gayet iyi durumda. Şimdi bizim fener almamıza hala var abi. Bizim fener almamıza hala var. Yani bu bölüm alamayacağız. Sonraki bölümü inşallah alabiliriz. Piyasası 440K falan yani benim 400K da var. Yani benim bir 80K falan kasmam lazım açıkçası. O yüzden yani evet. Alamıyoruz şu anda. Yani bu kadar basit. <laughs> O yüzden bir sonraki bölüm ya da ondan sonraki bölüme falan kalacak. O zaman biz şu odun kasma taktiğimizi uygulayalım abi. Odun kasma taktiğimizi. Şuradan bir yerden nerede bizim fidanlarımız? Akasya'ya yapışacağım ben. Akasya fidanını alıyoruz abi. Kemik tozlarımızı alıyoruz abi. Şu gereksiz balıkları geri atalım. Kazmayı buraya koyayım. Benim baltamın kırılmazlığı yok. Bana kırılmazlık lazım. Level gelirse uygulayacağım. Şu karışık şeyi buraya atayım. Şu odunu şuraya koyayım. Şey yapacağım yani. Demek istediğim şu.
Şimdi şu küreye, eğer ki küreye kırılmazlık geliyorsa baltaya da aynısı gelecektir. Eğer ki kırılmazlık kürek geliyorsa arkadaşlar balta yapıp basacağım. Bak kırılmazlık 3 gelmiş. Demek ki baltaya basarsam da kırılmazlık 3 gelecek. İki baltayı birleştiririm. Verimlilik 4'lü, kırılmazlık 3'lü bir baltam olur. İnşallah güzel olur. O yüzden 15 levelim şu anda. Ulan patates şunlardan bunlardan gelen level beni 30 yaparsa bu bölümde baltayı basalım. Unutmayalım yani, unutmayalım. Kırılmazlık olsun baltada. Çünkü odundan iyi para kasacakmışız gibi düşünüyorum ben. İyi o zaman. Odun farmını bir tur yapalım bakalım. Bir 10 tane ağaç ekip toplayayım ben, bakalım nasıl olacak.
Control. Darkness take control. May the darkness take control.
Arkadaşlar bu arada böyle yan yana falan koydum da bunun farklı farklı taktikleri varmış da benim için en iyi taktik bu yani. Çok fazla olmasa bile hani toplaması çok kolay oluyor yan yana büyütünce. Hani kemik tozu biraz fazla basıyoruz da ne olacak sanki, kemik tozu çok ucuz. Ben de şöyle bir karar aldım. Önce obsidyen olayını yapmaya başladım. Önce obsidyen kazalım. Obsidyen için madene ineceğim. Zaten maden yapacağım birazcık. Belki 30 level olurum. Yani kazmanın kırılmazlığı yokken harcayasım gelmiyor arkadaşlar. Baltanın kırılmazlığı yokken harcayasım gelmiyor. Madenden birazcık level kasmış olurum. Birazcık maden kasmış olurum. Hem para kasmış oluruz. Her ne kadar iyi maden çıkmasa da tamamen level için kasacağım arkadaşlar. Hem kırılmazlık 3 basarız baltamıza 30 level olup hem de öyle yaparız. Daha iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden önce maden.
Nasty, but I in the dead of the night. Teardrops on the floor. The pain is over. Feel the darkness take control.
Ya ben 2 bölüm önce falan arkadaşlar derin koşulu bot basmıştım. Madene gelirken almayı unuttum yanıma yine. Yine unuttum. Geçen de unutmuşum, yine unuttum. Boşuna mı bastım ben bu derin koşulu botu? Yanıma almayı unutuyorum gelirken madenlere ya. Yapacak bir şey yok ama yani unutmuşum yine, sinir oldum ya.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.
Lan burası bana tanıdık geliyor bir yerden. Burası bana bir yerden tanıdık geliyor. Maden yaparken kendi claim'ime geri dönmüş olabilirim.
You knew restless
Ula maden yaparken kendi claim'ime geri döndüm.
looking eyes.
Nasıl yaptım ben bunu ya?
I lost control.
Nasıl becerdim ben bunu? Neyse, yapacak bir şey yok. Devam maden burası. Tamam, sıkıntı yok. Devam yani maden yapmaya. İnşallah obsidyen bulurum buralardan bir yerden.
Let the darkness take control.
Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but
Bak çok ağır söverim ölürsem bak. Bak söverim. Hayır.
teardrops on the floor.
Oh, tek kalp kaldı. Önce yanlışlıkla suyumu yok ettim abi. Yanlışlıkla suyumun üzerine taş koydum. Sonra lava değdim. Abi aksilikler ya. Levelim gitseydi var ya harbi üzülürdüm ha. 23 levelim gitseydi. 30 level yapmaya çalışıyoruz zaten. Neyse bayağı bir obsidyen kastım. Bir ev, home ev çekelim. Hatta spawn çekelim. Spawn'a gidelim. Her şeyi chest'e attım. Yanarak öleceğim sandım bir an ya. Aksilikler peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Bu neymiş ya? Vallahi aksilikler peşimizi bırakmıyor. Şöyle bir spam çekelim. Obsidyenleri satışa koyalım. 2 stack obsidyen falan kastım. 15, 16, 17 belki 2 stack'ten fazla mı bilmiyorum. Bakacağım şimdi chest'i açıp. Yani birazcık kastım. Ama sinir oldum ya. Aa, 2,5 stack kastım. 20K'ya yakın obsidyen kastık işte. Yanlışlıkla yere atmaya çalıştım. Obsidyenleri satışa koyalım. Tanesi 105. Kinas'tan tüccar ekle 104.9. Hepsi. 151 tane 15K falan yapıyor o zaman galiba. Tam emin değilim. Fiyatı çok mühim değil. Bizim şu depoya koyduğumuz şey itemleri, yatırım itemleri arkadaşlar alıp demir bloğa çeviririz. Onlar sayesinde feneri aldığımız zaman acele 2'yi kolaylıkla basarız. Şimdi Velna'ya gidelim. Şimdi bizim için önemli olan bu obsidyenleri satmaktan ziyade obsidyenleri satmak da obsidyenler hızlı satılıyor ama bunu bir sonraki bölüm fark edeceğiz. Büyük ihtimalle hızlı satılıyordur. İyi para geliyordur. İlerleyen zamanlarda kullanabileceğimiz bir teknik olabilir. En azından hani lavı kendimiz alıp koyarsak falan filan böyle lav gölü oluşturursak daha kolay bir şekilde daha çok kasabiliriz. Bunları inceleriz. Şimdilik işin diğer kısmına geçelim. Odun kısmına geçelim ama hani kırılmazlık basmam gerekiyor ama basamayacağım. Hani nasıl olacak bilmiyorum. Mecburen normal baltayla yapacağım. Neyse bir yerden sonra replerim zaten baltayı, sıkıntı olmaz yani. Bir yerden sonra repleyince hani bir repledikten sonra falan basarız kırılmazlığı. Şimdilik o yüzden odun kasmak için bayağı bir kullanacağım arkadaşlar. Şimdi buradan bakalım kaç level geldi. 27 level geldi. Aslında çok az kalmış ya. Aslında 30 level'e çok az kalmış. Yani 30 olmamız lazım. Şöyle yapalım o zaman. Chest yazalım. Topladığımız demirleri ve altınları da pişirmeye başlarsak acaba olur mu? Şöyle demirleri bölelim abi. Şöyle şunları ben bir atayım fırınlara. Birazcık bekleyeyim burada patatesleri falan da 30 level oluruz ya buradakilerden biz. Ben oluruz diye düşünüyorum. Yani başka neyden XP alabiliriz? Şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor dedim ki. Şurada biraz bekleyeyim o zaman ben AFK bir şekilde. Evet be, üşengeçlik etmedim beyler. Gittim madene hemen 30 level kastım yani. Gittim madene. Mineshaft'tan sandıktan şöyle bir kitap çıktı. İpeksiz çıksaydı keşke, çıkmadı. Elmas çıktı bir tane de. Üşengeçlik etmedim, hemen madene geldim. 2-3 dakikada hemen kömür toplaya toplaya 30 level <laughs> yaptım kendime artık yani. Şu itemleri falan hepsini chest'e atmak istiyorum şu anda. Karışsın chest, karışsın şu anda. Orayla ilgilenemeyeceğim çünkü. At abi her şeyi, at at. Orayla ilgilenemeyeceğim. Bir tane balta yapacağız abi. Bir tane balta yapacağız. Çubuk alabilir miyim? Baltaya kırılmazlık gücü basacağız. Yanına verimlilik 4 gelirse mükemmel olur. Mükemmel olur yani. Verimlilik 5'e çıkar ikisini birleştirince. Bunları birleştirmek için kaç level isteyecek bilmiyorum. Bari onu buradaki bir yerlerden falan hallederiz inşallah. Lapis de alalım şuradan. Kırılmazlık gücü bastım. Verimlilik 3 geldi yanına. Verimlilik 4 gelse çok güzel olabilirdi. Şimdi verimlilik 3 gelince hiçbir şey değişmemiş oldu. Benim hiç verimlilik 3 kitabım var mı? Yok. Fakat verimlilik 3 kitabı yaparsam ve birleştirirsem, verimlilik 3 yapacak kadar kitap da yok bende. Bunları birleştirirsem 2 olur. Bir tane daha verimlilik kitabı gerekiyor benim verimlilik 3 kitabı yapabilmem için. O da çok zor. Şu an çıkışmıyor yani. Şu an sadece kırılmazlık basabileceğim kazma. Ama verimlilik 4'te kalsın ya. Bir şey olmasın. Ne kadar istiyor? 4 level istiyor. Böyle koyarsam ne kadar istiyor? 20 level istiyor. Tamam, 4 level daha iyi. 4 level istesin. 4 level uygun. 4 level oluruz artık yani. 4 levelde olalım bir zahmet. Şu patateslerden matateslerden.
Bizim bu level işini hızlandırmamız lazım. Çünkü misal hani küreğimin de canı çok azaldı. Küreğimi de repleyeceğim, level lazım falan filan. O yüzden tamam 4 level olabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar ben patates ya şu feneri alır almaz arkadaşlar patates farmını falan büyüteceğim ya, her şey düzelecektir. Şu feneri almak için bir şu 400K'ya 450K'ya bir ulaşsak feneri almak için her şey değişecek aslında. Tamam, kırılmazlık üçlü, verimlilik dörtlü kazmamızı yaptık. Zorlana zorlana yaptık. Şimdi hızlı bir şekilde şu ağaç farmından da yapabildiğimiz kadar yapalım. Ağaçtan da kazanabildiğimiz kadar para kazanalım. Ondan sonra yolumuza devam ederiz.
Teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. Take me in slow, breathe me in and let me go. Feeling the lungs inside you, and the blackened eyes make my
Evet beyler, odun farmı da birazcık yaptım. 29 tane falan ağaç yani bitiştirdim, büyüttüm. Bana tam 4 siteye yakın akasya tahtası çıktı. Yani tam 4 stekte diyebiliriz hatta. Bunları da gidip satışa koyacağız şimdi. Hatta gidelim koyalım bakalım. Bunlardan ne kadar bir para kazanacağız. Yani Obsidian'den iyi para geldiğini düşünüyorum ben. Obsidian'den gelen para benim hoşuma gitti açıkçası. Yani ne kadar kanser olsa da toplaması zor olsa da. Gerçi ben onu daha ilk kez uğruyorum. Ben sürekli Obsidian toplasam onun farklı kolay bir tekniğini bulurum da. Her ne kadar zor olsa da Obsidian'den gelen para hoşuma gitti. Odundan bu kadar çok para geleceğini düşünmüyorum. Yine bunun odun toplaması da bayağı vakit alıyor ama odun o kadar pahalı değil. Yani 4 stack odundan ne kadar gelir bilmiyorum. Şimdi bakalım siteye ne kadarmış akasya odunun. Siteye 1.5K, 4 sitede 6K falan yapıyor. İlk 24.9 tüccar ekle 24.8 hepsi yapalım. Yani bunları oduna dönüştürsek nasıl olur peki? Atıyorum bir tane akasya tahtası 25K yapıyor. Oduna dönüştürürsem 4 tane verdiği için 100K şey 25 kinastı 100 kinas oluyor. K değil. Tanesi ne kadar olmuş olur o zaman? Yo, 100 kinas olmuş olmuyor. Kafam çok karıştı ya. Saçma sapan bir şey dedim. 25 kinassa şey. Ha tamam, 25'i 4'e böleceğiz. 12.5 6 6.25 kinas. 6.2 kinas. Akasya odununun tanesi 6.2 kinastan pahalı. Buraya koyarsam daha mantıklı olur da burada satılmaz ya. Buraya koyarsam satılacağını düşünmüyorum ben bunların. Ben bunları güzel bir şekilde buradan satayım, yoksa satılacağını düşünmüyorum. Yani 24.9 24.8'den koyalım. Tüccar ekle 24.8 hepsi. Yani ben çünkü aldığım zaman odun her zaman ucuz olduğu için buradan alıyorum. Sonra kendim crafting'de çoğaltıyorum. Herkes öyle yapıyordur. Yani kimse tahta şekli satın almaz. O yüzden hiç elimizde kalmasın. Geriye odun da oduna geri de çeviremiyoruz çünkü elimizde patlar yani. Neyse bu bölüm yine çok aşırı verimli olmadı düşündüğüm para kasma yöntemleri. Obsidyen biraz iyi oldu. Yaptığımız madenlerden 3-5 bir şey gelecektir. Bir sonraki bölüm artık fener için yükleneceğim. Şöyle bir düşüncem var artık. Benim o şey var ya, depodaki yatırım için ayırdığım demirler arkadaşlar bence yeteri kadar şey yapıyor yani. Orada 4, 8, 12, 9, 18, 36 çarpı 64 tane falan filan var. 9, 18, 20, 36, 45, 54, 63, 7 stack falan. Yani bir şeyler çıkar. Oradan bence acele 2 için yeter demir çıkacaktır. Eğer oradan acele 2 için yeter demir çıkarsa ben buradaki demirleri arkadaşlar otomatik olarak pistona çeviririm. Birazcık kızıl taşım da var yeteri kadar. Odun da hallederiz. Kırık taş da hallederiz. Kasarız, maden falan yaparız. Kızıl taşla kırık taş toplarız. Yine piston yapar satarız birazcık elimizden artan demirleri. İyi bir para gelir. Muhtemelen artık feneri alırız. Feneri açılırsak 2-3 bölümdür aynı şeyi söylüyorum ama feneri açılırsak oyun çok açılacak arkadaşlar. Bir kere aşağıya bir kat daha büyük patates farmı çıkacağım. Patates farmı çok olduğu için, gelen patates sayısı çok olduğu için şunu birazcık daha büyütmüş olacağım. Bir daha fazla level gelecek. Daha fazla level gelince daha fazla item basabileceğiz. Her şey yoluna girecek açıkçası. Ben bir de son kez bölümü kapatmadan önce burayı restledik biz en son otomatik olarak. Bakalım ne gelmiş ne gelmemiş bir bakmak istiyorum. Çünkü restlemiş olduk. Şöyle her şeyi buraya açacağım şimdilik. Karışacak biliyorum ama yanlış bir şey atmamışımdır umarım. Yani bir küreye bakalım. Bir kazmaya bakalım. Bir zırha bakalım. Bot yok elimde. Başka bir şey de olamıyor zaten doğru hatırlıyorsam. Kılıç. Ha, bir tane de kılıç basalım. Kılıca da bakalım ne gelebiliyor diye. Çünkü kılıca gelen özellikler de önemli. Kılıcı da şey yaparım yani. Kılıcı da birleştiririm güzel bir özellik gelirse. Şöyle bakalım neler gelebiliyor neler gelmiyor. En son repledikten sonra ne olmuş? Kılıcı eklem bacakları 5 gelmiş. Gerek yok. Ateş koruması 3. Ateş koruması sete ihtiyacım var aslında, olabilir. Servet gelmiş bunlara da. Çöp yani. Çok bir şey gelmemiş açıkçası. Kitaba da güç koruma gelmiş. Ya ulan bir ipeksi gelse ne güzel olur. Neyse ya çok birazcık şu feneri aldıktan sonra kenardaki parayı harcayabileceğiz de şu an mesela hiç para harcamıyorum, fenere para biriktiriyoruz. Fener aldıktan sonra para harcamaya başlayacağız arkadaşlar. Para harcayacağımız için bazı kitapları gider alırız şeyle. Parayla gider alırız spamdan. 10K ise 10K. İşte ipeksi makas yapmam lazım mesela. 10K veririm, ipeksi makas yaparım yani. İpeksi makas yapmam lazım benim. Giderim ipeksi kitabı alırım gibi. Neyse bölüm burada sonlandırırım arkadaşlar. Like atarak T'ye destek olabilirsiniz. Şu sınavlarım olduğu için düzenli gelemiyor. Bu yüzden like'larınız, yorumlarınız çok önemli. Abone olarak da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hedef 6100, 6200, 6300 diye gidiyordum da şimdi direkt 6800'lerdeyiz. Hedef 7000 arkadaşlar. Bakalım kaç gün sonra 7000 olacağız. Umarım yakında 7000 abone oluruz. Abone olmadıysanız olarak destek olabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord davet kodumu bulunmakta. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness.
Take control. May the darkness take control.